Terapist söylenebilecek her şeyi somut ifadelerle, açıkça, olabildiğince kısa ve öz bir şekilde söylemelidir. Hatta kendini 3-5 cümleyle 1-2 dakika içinde ifade etmelidir çoğu zaman. Bunun ötesi nutuk çekmek olur ve terapi alan danışan terapistin dinleyicisi haline gelir. Oysa dinlemesi gereken terapist, konuşması gereken de danışandır. Ayrıca terapist gerekmedikçe tavsiyede de bulunmamalıdır. Danışanlar tavsiye istiyorlarsa Google arama motoruna, kütüphaneye, arkadaşlarına veya dostlarına, aile bireylerine başvurabilirler. İnsanlar terapistlere tavsiye almak veya nutuk dinlemek için gelmezler. Dinlenilmek, anlaşılmak, fark edilmeyeni fark etmek, bütünleşmek ve kendilerini gerçekleştirmek için gelirler. Çünkü iyileştirici bir deneyim arayışındadırlar. İnsan bazen geçmişin gölgesinde kalmış bir hayat yaşar. Kendine diğerlerinin onu kontrol ettikleri, koruma ve kollama adı altında kullandıkları, korkularının hapishanesinde kendini esir hissettiği bir durum yaratır. Bu böyle bir durum olur ki geçmiş geçmişte kalmış değildir. Şu an ve şimdi burada yaşanmaktadır ve her gün çocukluğun hayaletleri yeniden uyandırılmaktadır. Bu nedenle insanın her şeyi olduğu gibi görebilmesi, resmin bütününü fark edebilmesi ve kabul edebilmesi için bilgiye ve terapist gibi iyi bir rehbere, cesarete ve zekaya ihtiyacı vardır. Korkuyorum demek gerçekte bir parçam korkuyor demektir. İnsan korkan parçasıyla kendini bir bütün olarak olduğu gibi koşulsuzca kabul etmeli, o parçasını asla değiştirmeye çalışıp reddetmemelidir. Korkan parça yaralı, şüphelerle dolu bir parçadır. Terk edilmemelidir. Aksine sahiplenilmeye ve sakinleştirilmeye ihtiyacı vardır. Çünkü değişimden korkan bir parçanın olması insanı başarısız, korkak veya kötü biri yapmaz. İnsan olduğu gerçeğini gösterir. Hem de bilge ve cesur parçasının varlığını ortaya koyar. Çünkü insanın içinde her şey zıttıyla vardır. Korkan birinin cesur yanı, cesur olanın korkan yanı, öfkeli olanın sakin yanı gibi. Mantıktan daha kuvvetli olan korku insani bir duygudur. Korkmuyorum diyen bir kişi ya başkalarına yalan söyler ya da kendine yalan söyleyip kendini kandırır ya da farkında bile olmadan insan olduğu gerçeğini inkar eder.
Oysa korkulacak tek şey korkunun kendisidir. Bu nedenle önemli olan korkmak veya korkmamak değil, korkuyu cesaretle kabullenmektir. Kadim Çin felsefesi olan Taoculukta bahsedildiği gibi zıtlıklar aleminde yumuşak serti yener. Cesaret ise korkunun tam tersidir. Korkunun olduğu yerde korkaklık da vardır ama orada karmaşanın, gerginliğin ve sıradanlığın olması kaçınılmazdır. Korku ve korkaklık hep birliktedir. Birbirlerini desteklerler. Cesaretle birlikte ruha şifa, farkındalık, keskinlik, zeka, açıklık, koşulsuz sevgi ve kabul gelir. Hepsi bir arada bulunur. Bir gölge gibi peşimizi bırakmayan korku bir semptomdur, yani bir belirtidir. Çok güçlü bir duygu olan korku, insanı tehlikelere karşı uyaran bir koruma ve savunma mekanizmasıdır. İnsan özgürlüğünü kaybetmekten, bilinmeyenden, ağrı ve acı duymaktan, hayal kırıklığı yaşamaktan, mutsuz olmaktan, yalnız kalmaktan, alay edilmekten, reddedilmekten ve başarısızlıktan korkar. Ama en çok ölmekten korkar. Yani tüm korkuların özünde ve temelinde ölüm korkusu vardır. Osho'nun dediği gibi birçok korku vardır ancak bunlar temel olarak tek bir korkudan türemiş filizlerdir. Tek bir ağacın dallarıdır. Bu ağacın adı ölümdür. Bu korkunun ölümle ilgili olduğunun farkında olmayabilirsin ama her korku ölümle bağlantılıdır. Bir çocuğun doğduğu anı hayatın başlangıç anı olduğunu sanırsın. Bu doğru değil. Yaşlı bir adam öldüğü zaman hayatının sona erdiğini düşünürsün. Bu da doğru değil. Hayat, doğum ve ölümden çok daha büyük bir şeydir. Doğum ve ölüm hayatın iki ucu değildir. Hayat içinde birçok doğum ve ölüm gerçekleşir. Hayatın bir başlangıcı ya da sonu yoktur. Hayat ve sonsuzluk aynıdır. Ama sen hayatın ne kadar kolay ölüme dönüşebildiğini anlamıyorsun. Bunu kabullenmek bile imkansız. Bu nedenle ölüm korkusunu aşmadıkça insan için özgürlük yoktur. Ölüm korkusu temelde dört korku içerir. Ölümün kendisinden korkmak, ölümden sonra geride kalanlara neler olacağından korkmak, ölüm sonrası bilinmezlikten korkmak ve yok olmaktan korkmak. Korkan bir danışan bütün yara bereleriyle, acılarıyla, tam anlamıyla olduğu gibi koşulsuzca kabullenilmek ister. Çünkü karşılığında hiçbir şey beklemeyen gerçek bir kabullenme ve anlayış ruha şifa verir. Okyanusa kavuşacak bir nehir gibiyim. Nehir okyanusa karışmadan önce bir an için bekler ve geçmiş olduğu bütün o yerleri anımsar. Ormanları, dağları, insanları. Binlerce kilometre uzunluğunda zengin bir hayatı oldu ve şimdi bir anda sonsuz okyanusun içine karışacak. Tıpkı okyanusa kavuşmadan önce geri dönüp bakan nehir gibi ben de geri dönüp bakmak istedim diyen bilgenin ölümü kabullenişi gibi olmalı terapistin danışı kabullenişi.
Sokak lambalarının ışığının gecenin karanlığını tamamen dağıtmasa bile yolda yürüyen bir insanın yolunu aydınlatarak onu rahatlatması gibi böyle bir kabullenmede tüm korkuları ama en başta korku olan ölüm korkusunu bir miktar azaltır. Terapiye can suyu veren kabullenme, danışanın algılarını tamamen açık hissetmesine, kendi içine ve etrafına göz atmasına, kendini güvende hissetmesine, varlığının nedenlerini anlamlandırmasına, özgüven duymasına, rahatlamasına ve gevşemesine yardım eder. Bu nedenle danışanın ödediği terapi ücreti onun pasaportudur. Aldığı terapi hizmeti ise yolculuğudur. Ülkemizin en saygın klasik Batı müziği piyanisti ve bestekarı olan Fazıl Say'ı dinlemek için para ödemek zorunda olmamız, Fazıl Say'ın aklının fikrinin ödediğimiz paramızda olduğu, hissetmeden para için duygusuzca çaldığı anlamına gelmediği gibi terapi için de para ödemek, danışanın kendisiyle, sevdikleriyle ve dünyayla olan bağlantısının gerçek olmadığı ve koşulsuz bir kabullenmeyle dinlenmediği anlamına da gelmez.